Aşağı mahallede oturuyordum. Orada buradan akrabalar varmış. Beni gördü. Bunu söylemiş, anasına söylemiş. Görücü usulü oldu. Gördük birbirlerimizi aldık.
Oh ne mutlu be.
Ben de o akşam bir yüreğe yattım. Acaba olur mu, iyi mi kötü mü diye. Ben de şimdi böyle bir deri akıyor yüreğimde. Böyle yüzük gidiyor, böyle altı yüzüklerde böyle. Dedim bu kısmet dedim.
Hmm.
Ondan sonra he dedim.
Ama yakışıklı adam be.
Ben de sen beni birisi mi görsen nasıl vardı dersin.
Ciddi mi diyorsun?
Diyor.
Bir dakika, sen nasıl ona vardın diye.
Ha.
Abi adama bir bakar mısın ablacığım ya? Şu anda bile yakışıklı ya.
Sen, ben, beni, beni görer arkamdan öyle bakardı bu kim diye.
Vallahi bunu gören hepten beş kilometreden bakar. Doğru mu abi?
Doğru.
He? Kaç yıllık evliyiz?
Doğru. He?
Kaç yıllık evliyiz?
altmış altı.
Abi soruyu buraya soruyorum. Cevap buradan geliyor ya. altmış altı yıllık evlisiniz.
Evet.
Kendisi doksan iki yaşında mı?
Evet. Ben de seksen yedi yaşındayım.
seksen yedi yaşındasınız. altmış iki yıllık evlisiniz.
Evet.
O zaman sen yirmi beş yaşında evlendin o zaman.
Yalan yok. Bilmeyeyim artık.
Bilmiyorum. İlk kim kime aşkım dedi?
Vallahi işi, eskiden aşk yoktu ki böyle altmış altı sene önce. Görücü usulü evlendirdiler işte bizi.
Eyvallah. Peki en son sana ne zaman aşkım dedi?
Bana mı? Şimdi kelime aşkıma kadar aşkım değil zaten.
Aa!
Oo.
Hiç çekinmiyor.
Yok. Ben çekiniyorum. Yeter artık demeyene kadar aşkım değilsin değil.
Allah Allah. Hoşuna gitmiyor mu?
Ya yeter de kafam şişti, ihtiyarladım.
Ciddi mi diyor? Günde kaç kere aşkım diyor sana?
Oo. Günaydın güzelim der, aşkım der.
Allah Allah.
Ya.
Doğru mu söyler?
Doğru.
Vay be. Ben şimdi kimin kimi daha fazla sevdiğini test edeceğim. Bakacağız. Ben çıkıyorum aradan. Kim kimi sizce daha fazla seviyor? İlk hareketi kim çekecek efendim? Ben aradan çıktım. Değerli dostlar, yaklaşık kırk saniye geçmesine rağmen iki taraftan da bir atraksiyon göremedik. Ben aradan çıkıyorum. Kim kimi daha fazla seviyorsa ilk tepkiyi o verir. İlk centilmenliği o yapar diyorum ya.
Ha.
İşaret verdi beni de. <laughs> Ben de bunu seviyorum. Ha? Kadın sevilmez mi ya? <laughs>
Ne dedin?
Ha?
Ne dedin?
Ben de hanımım benim ya, sevmem miyim?
Son kez değerli dostlar, bir kez daha söylüyorum. İki tane birbirine altmış iki yıldır aşık. Kıymetli eş, kıymetli hayat arkadaşları.
Hayat.
Ben ikisinin arasında röportajı yaptım. Diyorum ki ben şimdi buradan kalkıp çıkıyorum.
Kim kimi daha fazla seviyorsa ilk hareketi, ilk fair play'i, ilk centilmenliği o yapar diyorum. Bir kez daha koltuktan kalkıyorum.
Hele dur ben gideyim buraya yanına.
Alkışlıyoruz değerli dostlarımız. Alkışlıyoruz. Bak gördün mü? Demek ki seni daha fazla seviyor.
Sever, sevmez miyim? Bak aslan gibi çocuklarım var bundan. <laughs> Gidi.
Dört tane evladım var. Dördü de birbirine böyle dördü bir arada derler.
Ama ama sen e, nasıl mesajı aldın? Uyanık davrandın, geldin. Demek ki daha fazla seviyorsun.
Çok seviyorum ya.
Vallahi.
Aa, he, bunu bir yerlere koyamam.
Bebek gibi. Allah Allah. <laughs> altmış iki yıllık evlilik değerli dostlar.
altmış altı.
altmış altı mı?
altmış iki değil.
Eyvallah. Değerli dostlar, Allah herkese böyle mutluluk nasip etsin. Allah herkese böyle güzel ömür versin. Allah herkese böyle muhabbet versin diyoruz. İki büyüğümü de saygıyla, sevgiyle.
Sen bir de benim evimi çeksene, tarihi ev duruyor.
Tarihi ev. Sizden bir bayram mesajı alalım. Kurban bayramı mesajı alalım.
Ne diyeyim?
Ne demek istersin?
Hayırlı bayramlar diyeyim, ne diyeyim? Çoluk çocuğumla.
Hayır, her sene kesiyoruz zaten biz bunu.
Allah'a şükür olsun.
<laughs> Ne diyeyim? Allah kabul etsin. Şeyimizi, iş onda. Kurbanımızı Allah kabul etsin.
Amin.
İş orada.
Amin.
Ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.